Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine süper bir analiz bölümüyle karşınızdayız. Bugün iki önemli konu var. Bir tanesi YouTube PES Türkiye ile yine maçımız var. Bir diğeri de uzun süredir takip ettiğimiz ve transfer için çok fazla kapısını aşındırdığımız bir isim var. Onu kaleye transfer etme durumumuz var ama bir teklif yaptık. Bakalım sonucu ne olacak? Videoya like'ınızı attıysanız lütfen like atmadan başlamayalım. Rıfat atmamışsın sen kardeşim. Rıfat at, öyle başlayalım. Kardeşlerim, karlı bir havadayız. Hava çok soğuk. Hava ayaz mı ayaz? Ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Anlıyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki. Hakan Çalhanoğlu ilk şutun günahı olmaz. Allah cezanı vermesin. Yerden geliyoruz Sinclair'e. Sinclair baktı. Attı tekrardan. Hakan içeride. Pele de uzun. Bakayoko, biz kör oluruz. Bir şut Lulic kaleci. Atak. Karışır. Zuma. Aa, eski oyuncumuz Zuma. Bunlara satmıştık. Bunlara kakalamıştık biz. Sinclair. Ortaya döndü. Bakayoko. Bakayoko ortada. Şimdi Aduriz. Harikasın. Pele döndü. Pele vurdu. Son anda poposuna çarptı. Hilton uzaklaştırıyor. Arkadaşlar buna yürek dayanmaz. Peter Crouch. Peter Crouch. Aldık topu. Tekrardan onlarda. Kanat boş. Çok dikkat. Boateng. Rishi. Rishi çok rahat geçti. Rishi bilir bu işi. Al artık lan. Al artık. Faul yapmışız. Atak devam edecek. Çok dikkat, aldık topu. Şimdi pasımızı verdik. Aduriz. Aduriz ortaya. Allah cezanı aldı lan. Lulic. Mirales. Sinclair'e dönüyor. Şimdi Gubi. Aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Sinclair. Sinclair döndü. Baktı. İçeride iki kişi, iki tane uzun forvetimiz var. Pele'ye doğru olmadı. Şimdi bunalttık sanki be. Aldık. Bir orta daha. Savunmaya çarptı Clark. Uzaklaştıramadı bizde o top. Sinclair. Bu nasıl bir baskı buna? Gerçekten ses yetmeyecek diyecektim ki Sinclair yardımımıza geldi. Bu videoda kaç defa Sinclair dedim, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bakayoko. Pas Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan Çalhanoğlu ortaya döndü. Bakayoko. Bakayoko Mirales'e. Mirales bir pas geçmedi. Lulic aldı. Lulic kanatta Gubi'yi gördü. Oğlum kaç artık, hadi kaç. Neyi bekliyorsun ya? Sinclair baktı son çizgi. Pele vurdu. Pele hayatında ilk defa vurdu büyük ihtimal kafa. Böyle bir pozisyon olamaz. Pele. Pele gerçekten gözüme battın ya. Neden böyle oldu? Tamam, ağır bir forvet olduğunu farkındayım ama lütfen bir şeyler yap. Mirales aldı. Mirales ben hızlıyım dercesine. Attı pası Lulic. Lulic araya verdi. Mirales son çizgiye inecek, olmadı.
Taç. Dakika 28'e girerken baskıyı kurduk ama kar biraz bizi etkiliyor. Zaten bugüne kadar yani kardan ne hayır gördük ki. Hakan Çalhanoğlu kanatta Sinclair'e şişirdi. Verdik. Taç bizim olması lazım hakem. Allah cezanı vermesin. Bir gole ihtiyacımız var. Daha sonra da YouTube PES Türkiye ile bir maçımız var. Ortaya döndük Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan! Olmadı Aduriz. 31. dakika. Kör olmadan bir gol atmamız gerekiyor sanki. Verdik dışarıya. Lulic vurdu kaleci. Uzaklaştıracak mı? Arkadaşlarım gerçekten çok büyük bir baskı kurduk ama ananı avradını. Baskıdan çıktılar. Dakim. Verdi Clark. Clark pası Peter Crouch. Ölmedi mi bu daha Peter Crouch ya? Alırız. Aldık bile. Şimdi ortaya Pele. Pele baktı Kanada. Sinclair. Sinclair. Aradan büyük bir boşluk var. Mirales'e doğru son anda savunma korner. Çalıştığımız gibi. Git oraya. Git. Şimdi Pele'ye doğru orta. Bir kafa Aduriz olmadı. Mirales hava gittikçe bozmaya başladı ya da benim gözler bozuluyor. Şimdi o foul. Ulan avantajı da bıraktı. Mirales çok güzel geçti. Açtı ortayı. Pele vurdu. Pele. Pele. Lulic. Lulic. Lulic kanada Gubi'ye. Gubi 2'ye 1 yaparsa Sinclair'le işler karışabilir onlar adına. Gubi ortaladı. Pele olmadı. Atak şimdi devam edecek. Hakan Çalhanoğlu böyle şutları çok sever. Kaleci son anda. Kalecinin gücünü kim 99 yaptı bana lütfen söyleyin. 44. dakikaya girilirken ilk yarıda bitirmemiz gereken işi ikinci yarıya bırakmak istemiyoruz. Hakan. Hakan vurdu. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Adamın oğlu. 1-0. Muhteşem. R3 ile cumburlop diye önüme sektirdim arkadaşlar. Sonra da sektirdim zaten. 1-0 19 numaralı formasıyla. Formaları değiştir abi diye çok yorum geliyor. Farkındayım, çok yorum dedim. 3 tane geliyor. Zaten 5 tane yorum atılıyor. 3 tane yorum geliyor. Bunları formayı değiştir diye ama numaraları değiştireceğim. Söz veriyorum ama sezon sonunda değiştireceğim. Son kez bir daha pozisyona bakalım Hakan Çalhanoğlu'nun gözünden. Şurada hafif bir keşkül titretmesi ve şutu çekti. 1-0 oluyor Hakan Çalhanoğlu. Şimdi güzel pas. Sinclair. Mirales. Sinclair gidiyor. Arka taraf. İyi aşırtırsan gol. Orta Aduriz'e gelmedi top. Van Aanholt aldı. Kent, bu da eski oyuncularımızdan biri. Kent pası Sung. Sung Dakim. Hilton. Hilton da eski oyuncularım. Ne çok oyuncu almışız vermişiz ya. Hilton'da hatırlıyorsunuzdur. Hatırlayanlar lütfen yorumlara yazsınlar. İki kişi yazar büyük ihtimal. Şimdi öyle dedik ya. Shelvey. Shelvey pas Kent'e. Kent birebir de etkili. Boateng yaptı hareket foul. İçeriye Kavisti gönderdi. Aman ha, Crouch'a Gelirse o top ayvayı yeriz. Top yere vurduğunda kolay kolay sekmiyor bile. Saha çok ağırlaştı. Boateng. Aduriz. Aduriz pas. Aduriz de yeni transfer kardeşlerim. O yüzden bir uyum süreci olacaktır. Şimdi Aduriz biraz önce biraz yani uy artık takıma lütfen Aduriz. Yani lütfen. Bu maçtan sonra PES Türkiye ile oynayacağız. Hakan Çalhanoğlu 60'ta oyundan çıkaracağım çünkü PES Türkiye maçında bize gerçekten onun büyük bir katkısı olacaktır. Hatta şimdi 56. dakika şuradan Hakan'ı seçiyorum. Onun yerine Paulinho oyuna giriyor. Başka oyuncu değişikliği yapmayacağım bugün çünkü sebebi var. Diğer takım daha önemli benim için. Şimdi Lulic. Lulic, Gubi. Gubi pas Sinclair. Oho, attı çalımını. Sinclair son çizgiye indi. Sinclair ortaya açtı. Bir şut olmadı. Faul yapmış ya. Allah cibiliyetine senin. Şimdi Aduriz'e verdik. Hala bir fark bizim için sıkıntı olabilir. Lulic. Lulic kanada döndü Sinclair'e. Sinclair önündeki boşluğu sanırım değerlendirecek. Sinclair girdi. Son çizgiye baktı. Ortayı açtı. Çok güzel Aduriz'e olmadı. Pele de geliyor. Şu maç kör olmadan bitseydi ya. Rondon. Ama aldık topu. Verdik pasımızı. Şimdi Gubi. Gubi kanada döndü Sinclair'e. Sinclair birebir de etkili bir oyuncu. Sinclair çok iyi geçti. Son çizgiye indi. Ortayı açacak. İçeriye doğru Zuma. Ulan Zuma. Ulan Zuma. Daha yeni bizden gitti. Yesek ne olur? Yesen ne olur? Ya da vurmasan ne olur? Konuşamadım. Şimdi Lulic. Pas Sinclair'e. Birebir de etkili Sinclair. Birebir de etkili ama iki kişi birden geldiler galiba, kaybetti. Al topu aldık. Christensen. Şimdi ortada. Paulinho gidiyor, önünde boşluk. Paulinho bu boşlukları sever ama şut çekmeyi sevmiyor. Bakayoko. Takımı bir tık geri aldım kardeşlerim. Ne olur ne olmaz. Sinclair. Sinclair. Baban da mı geçiyordu böyle? Sinclair pasını verdi Paulinho. Paulinho şimdi Pele. Pele Aduriz. Tekrardan Pele. Pele vurdu, 2 oldu. Pele. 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 O da milli oldu sayılır. Bu formayla attığı ilk gol. Pele. Biz onunla kafa golü bekledik ama o ayağını attı. 2-0 oldu. Roberto Carlos alkışlıyor. Çok güzel. Şimdi bu maçı bitirip YouTube PES Türkiye maçına hazırlanabiliriz. Maçın sonunda kaç puan olur bilmiyorum ama maça başlarken bir puanlık bir fark vardı aramızda lig savaşında, lig yarışında. Şimdi ne olur bilmiyorum. Son kez Pele'nin golüne bir bakalım. Burada 15 numaralı formasıyla Habarabarup yaptı ve golünü attı. Pele, sen gerçekten süper bir adamsın. Mirales ortaya Paulinho. Paulinho pas. Pele. Pele. Oo, Pele yalnız kendine güven geldi Pele. İnanılmaz güçlü bir oyuncu, kolay kolay topu vermeyecektir diye düşünüyorum.
Verdi. Çok güzelsin Sinclair. Pas şimdi Mirales. Takımın yorulduğunu farkındayım. Ortaya dönecek. Kanatta şimdi Gubi. Baktı içeriye, Gubi ortayı açtı. Çok kötü bir orta ve ikisini de geçti. Anasını sattımının adamı, nasıl bir ortadır bu? Verdi yine Lulic. Lulic pas Sinclair. Sinclair bu çalımları çok iyi yapıyor ve rakibi sinklemiyor. Şimdi içeriye tekrardan son çizgi. Baktı. Ortayı açtı. Vur artık Pele. Olmadı, Pele değilmiş yalnız o. Pele sonradan geldi. Yine biz de 83. dakikaya girilirken muazzam oynamadık mı be kardeşlerim? Newcastle United'a karşı muazzamdık bugün. Gubi, Christensen ortaya. Şimdi Paulinho. Pas Bakayoko. Verdi Boateng vurur. Boateng bir daha vurma. Cucurella ile etkili. <laughs> O ne ya Cucurella ne ya? Cucurella ile etkili geliyorlar. Cucurella. Adında hayır yok zaten. Ne yapacaksın Cucurella? Attı Kepa Bakayoko'ya. Bakayoko kanatta boşluk ama bunlar çok yoruldu arkadaşlar. Sinclair, Minclair. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Maçta artık son anlar, yemeyelim. Rakibi hiç umutlandırmayalım. Shelvey kaptırdı Lulic'e. Lulic. Lulic. Şimdi pas Aduriz. Aduriz. Ama ağır oyuncu bunlar. Ağır. Tekrardan Aduriz aldı. Ortaya Mirales. Pas Sinclair'e. Sinclair girdi. Hilton uzaklaştırdı ve maçın son düdüğü geliyor kardeşlerim. Süper bir maç oldu. İlk maçı 2-0 kazanmayı başardık. Şimdi puan durumuna bakacağız. Daha sonra YouTube PES Türkiye ile maça geçeceğiz. Hala like atmayanlar varsa neyi bekliyorsunuz be? Evet kardeşlerim, YouTube PES Türkiye inatlı bir şekilde arkamızda ilerliyor. 60 puanla lider durumdayız. 59 puanla YouTube PES Türkiye, 54 puanla Manchester City. Yani Manchester City birazcık yarıştan uzaklaştı. Bakalım neler olacak videonun sonunda hangi kaleciyle de anlaştığımızı transfer dönemi bitmeden açıklayacağım. Buyurun YouTube PES Türkiye maçına geçelim. Evet kardeşlerim, YouTube PES Türkiye maçındayız ve salak kardeşiniz formaları ayarlamayı unuttu. O yüzden iki takımın da forması sanırım birbirine şu anda çok yakın olacak. Neyse, ayırt ediliyor gibi ya. Bizim beyaz formamız, YouTube PES Türkiye'nin de sarı forması var. İnşallah ayırt ediliyordur kardeşlerim, yoksa ben ayırt edemiyorum şu anda. Olsun, Türkiye, YouTube PES Türkiye'de bizim takımımız sayılır. Ampadu. Bu maç çok önemli. Şampiyonluk yarışında takımı bir tık geri alacağım. Çünkü benim için burada bir puan da önemli. Mbabu çok iyi gördü. Cabral'ı. Cabral iyi orta gol getirebilir. Kaydık olmadı. Arka taraf İbrahimovic son anda. Vur. Kapandık. Pogba. Pogba pasını verdi. Mbabu. Mbabu. Cabral. Burnum kaşındı. Şu an sırası değil. Şu an sırası değil. Tacı attık. Şöyle kaşıyorum hemen. Mbabu. Cabral boş. Cuisance. Bunu yeni almışlar.
Bas. Mbabu. Bu kadro gerçekten çok güçlü. Cabral. Cabral aldık. Pas. Ortaya. Haaland gidiyor. Haaland gidiyor ama Haaland. Ampadu daha o senin saçlarına Ampadu var ya. Karışır. Mbabu. Çok güzel Gabriel Jesus ama Bernabeu aldı. Baktık. Oğlum önüne çıkıyor adamın. Verdik pasımızı Harit. Harit Jorginho'ya. Bu maç ciddi anlamda şampiyonluğu belirleyecek bir mücadele. Bailey. Bailey baktı. Hoca faul olması gerekiyor. Avantaja bıraktı. Avantaj geçti hoca. Bailey yalnız gerçekten tutulmaz bir adam. Tekrardan pasımızı verdik Bailey. Son çizgi. Baktı. Ortayı açtı. Kornere çıkabilirdi David De Gea. Guendouzi. Pas. Bailey. PES Türkiye'de takımı geri almış durumda. Çünkü ciddi anlamda çok formdayız biz. Şimdi Haaland'a doğru. Haaland'a doğru. Haaland vurdu. Haaland. Ampadu. Sen var ya. Rahat ol. Senin üzerinden biz çıkar kafayı vururuz. İşte bakın Bailey. Çok iyi orta açtığını biliyorsunuz. Kavisli gönderdi. Bir kafa top. Kalecinin müdahalesiyle korner. Topun başında Hakan Çalhanoğlu. Anlaştığımız gibi Haaland. Tam anlaştığımız gibi yavrum. Orta. Bir kafa içeriye sektirdik. Ama olmadı. Uzun şişirdi. İbrahimovic vurabilir. Çok dikkat edelim Hakan. Yapma Hakan. Hakan yapma Coman. Pas İbrahimovic'e. Çok rahat geçmedi mi İbrahimovic? Alcantara. Alcantara son çizgiydi. Alcantara ortayı yaptı. Oldu. Kepa niye bakıyorsun anasını satayım ya. Şimdi Guendouzi. Guendouzi pas Cuero'ya. Ben nereye pas atayım diye düşünürken Cuero topu kaybetmiş ya. Coman. Alcantara. Haaland basıyor. Yalnız buralarda çok iyi paslaşıyorlar. Pogba. Pogba İbrahimovic. İbrahimovic pasını verdi Coman'a ama Coman topa yetişemedi. 26. dakikaya girilirken gerçekten muazzam bir maç. Çok heyecanlıyız. YouTube PES Türkiye'de dikkatli oynuyor. Bize karşı alacakları bir yenilgide inanılmaz geri duruma düşeceklerdir. Bailey önündeki boşluğu değerlendirdi. Cuero'ya pas ama çok kötü bir pas. Şimdi Cuero aldı. Pas Bailey. Bailey pas kanada Guendouzi. Guendouzi gidiyor. Guendouzi pasını verdi Cuero. Cuero son çizgiye indi. Baktı. Ortayı açtık. Ah olmadı. Arkadaşlarım kesinlikle Haaland'ı beslememiz lazım. Bizim şu anda bu performansta olmamızın en büyük sebebi Haaland. Harit. Pas Bailey. Oo. Attık. Hakan. Hakan eski takımına kaldıracak mı? Topu kaldıramadı yani. Cabral. Cabral. Bernov. Çok güzel bir müdahale. Foul de yok. Aldık. Geçmedi. Haaland tek kalıyor ileride, farkındayım ama biraz kontrollü oynamak zorundayız. Gabriel Jesus.
Hata yapmayın orada. Yapmadım bir şey. Ozan Kabak. Pas. Bernov. Pas Guendouzi. Ortaya döndük. Jorginho. Jorginho. Tekrardan pas Guendouzi. Guendouzi kanatta boşluk. Kanadı iyi kullandığımızı biliyorsunuz Bailey. Bailey pasını verdi Cuero. Aferin yavrum. Baktı içeriye, birebir de etkili. Son çizgiye. Ortayı açtık. Haaland vurdu. Haaland. Oh. Şimdi bir pas daha yalnız. Bu takım gerçekten YouTube PES Türkiye'yi yenecek kadar iyi gibi görünüyor şu anda takımımız. Son çizgiye indik. Kanatta. Harikasın Guendouzi. Tekrardan Bailey'e verdi. Bailey yoruldu gibi ortayı açacak orta. Geçmedi. Mbabu'nun bacaklarına çarptı top. 45. dakikaya giriliyor. Hadi çocuklar, bir orta bir kafa, bitti bu iş. Guendouzi süpersiniz arkadaşlar, size alkış. Şimdi harika, Bailey attı. Ama oradan Haaland nasıl vursun be kardeş? Coman geri döndü ve ilk yarıda artık son anlar. Pogba ve ilk yarı bitiyor. Arkadaşlar beraberlik bizim için iyi bir sonuç. Açık söyleyeyim, şu anda kaleye şut çekemediler. Beraberlik iyi sonuç ama kazanırsak şampiyonluk, yani şampi diye başlıklar atılabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Guendouzi pasını Bailey'e verdi. Bailey birebir de çok etkili. Cabral'ı geçti. Baktı. Ortayı açtı. Bu sefer kötü bir orta geldi. Guendouzi. Guendouzi ortaya Jorginho. Jorginho attı. Şimdi Hakan. Hakan foul alabilir miyim diye düşündüm ama İbrahimovic'e çok sert bir hareket, hemen başlayabilir Kuza. Başlama, evet başlamadı. Aman çocuklar çok dikkatli olalım ha. Çok güzel Coman. Coman. Of, pazara gönderdi bizi. Şimdi Cuero. Sakiniz. Guendouzi'ye. Guendouzi ortaya Haaland'a. Haaland pasını verdi. Bailey son staminalarını kullanacak artık Bailey. Baktı. Pas geçmedi ama alabilirsin ama yine top sende. Aldık. Kanada. Arkadaşlarım nefesim yetmek bilmiyor bu maçı. Öyle bir maç oynuyoruz. Guendouzi. Pas. Bailey çıkmadan yetişir mi? Ortayı da açtı. Haaland. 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 Pogba. Çok güzel bir pas Coman'a. Coman. Kaleci Kepa son anda. Yalnız PES Türkiye etkili gelmeye başladı. Takımı da ortaya aldılar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bailey Guendouzi'nin suratına çarptı top. Cuisance. Her defasında farklı isim söylüyorum adama. Pogba. Pogba. Gole gidiyor. İbrahimovic. Oo, çok etkiliydi be. Guendouzi. Yalnız PES Türkiye önde basmaya başladı. Bu biraz sıkıntılı bizim için. Pas. Cuero. Verdik pası Bailey. Hadi Bailey. Bir orta daha gelecek. Ortayı açtı. Haaland. Abi bugün. Aha. Bailey gerçekten çok kötü ortalar açmaya başladı ya. Niye böyle oldu bilmiyorum ama belki taraftarlardan etkilendi. Ne oldu? Bir şeyler oldu. Guendouzi. Pas. Şimdi ara topu çok güzel Cuero. Baktı. Ortayı açtık. Arka tarafta Vitege. Şimdi Alcantara.
İyi top İbrahimovic. Aman aman aman. Kaçtı İbrahimovic. Coman. Alcantara orayı çok iyi kullanmaya başladılar. Haaland aldı. Pas Hakan Çalhanoğlu. Tekrardan Haaland'a. Haaland. Kanada çok iyi gördüm. Öne doğru Mbabu. Mbabu da çok hızlı abi. Mbabu da çok hızlı. David De Gea çabuk kullandı. Orada biz mi varız? Coman var. Coman Pogba. Pogba geriye dönmeyi tercih etti. Ampadu. Ampadu Elvedi'ye. Elvedi Kanada döndü Mbabu'ya. Mbabu güzel pas. Cabral'ı tutmaya çalışıyoruz. Guendouzi kapattı, Mbabu'ya döndü. Ah, alabilirdik Cabral. Mbabu, kanatlar iyi gelmeye başladı. Bu bizim için sıkıntı. Aldık topu. Verdik pasımızı Bailey. Son staminalar bunlar. Bailey birazdan sakatlanabilir. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum hadi. Hadi. Hadi oğlum, 1.6 turbo dizel var sende. Ortayı açtık. Haaland vurdu kaleci. Son stamina da böyle gitti. Korner Hakan Çalhanoğlu ile kullanılacak. Ortayı açtık. Kafa vuracağız, olmadı. Arkadaşlarım bu arada oyundan çıkardım Bailey'e çünkü çok yoruldu. Arka delisinde de bir çekme var. Orta Haaland. Haaland yerine Paulinho'ya geldi top. İbrahimovic bu pasları çok iyi yapıyorlar. Cabral. Cabral. Çok tehlikeli hissediyorum şu an. Cabral pas Mbabu. Mbabu kaptırırsa orada kale. Kepa. Arkadaşlar hücum yapacağım. Ben de hücum yapacağım artık çünkü PES Türkiye açıldı iyice. Haaland. Haaland pas. Paulinho. Paulinho gole gidiyor. Paulinho gole gidiyor. Paulinho. Bitti bu iş. Şampiyonuz. Paulinho. Çok erken belki ama şampiyonluk için YouTube PES Türkiye'yi devireceğiz gibi. 1-0 Paulinho. Oyuna sonradan giren Paulinho attı golü. Sevinin kardeşlerim. İşte bu. Bir yanımızda üzüntülü ama yapacak bir şey yok. Yarım kalan işimizi bitirmek için buradayız ve bu formayı giyiyoruz ve gerçekten de bu formanın hakkını vermemiz gerekiyor kardeşlerim. Harit kutluyor. İşte bakın Paulinho gerçekten çok ilginç bir şekilde burada Ampadu'nun çok büyük hatası ve bizim maçlarımızda da Ampadu genelde hata yapıyordu. Muhteşem bir gol. Paulinho bir açısı daha olması lazım. Burada 20 tane açı olsa 20'sini de izlememiz gerekiyor çünkü bu maç şampiyonluğu belki de belirleyecek şut ve gol bu. Dibine girdi. Dibine girdi Paulinho, dibine. Rashford'un vuruşuyla başladı PES Türkiye takımı, bir tık geri alıyorum. Onlar da ileri aldı. Havertzi falanları filanları aldım. Bir tane stoper daha ekledim. İki kaleci daha aldım oyuna. 3 tane taraftar da bizim oraya çektim. Yani full kapanıyoruz bildiğiniz gibi kardeşlerim. Önemli bir maç. Bu maçı kazanmak demek 4 puan öne geçmek demek. Bamba. Bamba uzun gönderdi. Harit'e. Harit aldı topu. Harit gidiyor. Harit pas, süpersin Paulinho. Paulinho atarsan kralsın bugün. Atabilirdi.
Atmalıydı ama olsun. Coman pasını verdi İbrahimovic. Aldı Jorginho. Ortaya döndü Hakan Çalhanoğlu. Şimdi bir pas. Süpersin. Paulinho. Paulinho gidiyor. Klostermann da çok hızlı, Paulinho gidiyor. Pasını verdi. Bir şut. Allah cezanı. Yapmadım bir şey. Yapmadım. Faul verdi hakem. Yapacak bir şey yok. Harit. Sarı kart görüyor. Ben mi görüyorum diyor. Yok, ben göreceğim burada. Oturuyorum burada. Hani müdahaleyi yapan sensin. Ben göreceğim anasını. Şimdi Cabral belki de maçta son anlar. İndir. Kepa. Kepa uzun gönderecek ve maçı bitireceğiz. Bu arada Kepa'nın da belki de son maçı çünkü biliyorsunuz ki süper bir kaleciyle anlaşmak üzere izlemiştik. Videonun sonunda o da gelecek. Şimdi burada YouTube PES Türkiye'yi tabii ki de yenmeyi istemezdik ama yapacak bir şey yok. Başkanı, şunu unutmayın arkadaşlar. Başkanı kötü olan kulüpler her zaman antipati toplamaya mahkumdur. Süper bir laf aslında. Bu lafı unutmayın. Muhakkak ki önemli bir laf. Şimdi bakın bir tane şutu var. 9 şut biz çektik. Yani biz Chelsea olarak elimizden geleni yaptık ve şu anda 4 puan farkla lideriz. İsterseniz gelin bir de kalecimize bakalım. Bize gelecek mi gelmeyecek mi çok merak ediyorum. Şu anda iki tane el sıkışıyor, ayın 31'inde görüyorsunuz. Ayın 31'inde iki tane el sıkışıyor. O eller bize transfer döneminin son gününü gösteriyor. Bir gelişme daha oldu, ona da bakacağız. Gelişme, bizim takımımıza bir teklif geldi. Kepa'ya 58 milyon teklif verildi. Şöyle yapacağım. Bir dakika bakıyorum. Hakan'a 17 milyon. Hakan'a 17 milyona satamam. Hatta hiç hiç bulaşmayalım buna. Görüşmeleri sonlandır. 20 milyon para değil çünkü. Bu kaleciyi satabiliriz kardeşlerim. Hemen şöyle okeyleyeceğim. Green. Şartları kabul et. Renkten zaten böyle bir renkten kaleci olmaz. Bu da gitsin. Arkadaşlar bunlar bizim kalemimiz oyuncular değil. Şimdi Kepa'yı göndereceğim ama ilk önce Donnarumma alınsın mı alınmasın mı ona bakacağız. Aa, ağzımdan kaçırdım bu arada. İşte Donnarumma'yı görüyorsunuz. 110 milyona Donnarumma. 88 overall kaleci. Bunu şimdi okeylemiyorum kardeşlerim. Videoyu durduracağız. Donnarumma'yı verip Kepa'ya da hazır teklif gelmişken Kepa'yı gönderelim mi? Donnarumma'ya kaç para vereceğim? Donnarumma'ya 110 milyon, yani direkt bonservis bedelini, serbest kalma bedelini ödeyeceğim. Kepa 60 milyona falan gidecek. 50 milyona da gitse fark etmez. Sizce alınsın mı alınmasın mı? Yorumlara Donnarumma ya da Kepa. Kepa kalsın diyorsanız Kepa yazacaksınız. Donnarumma gelsin diyorsanız, Kepa gitsin diyorsanız Donnarumma yazacaksınız. Yorumlar bizim için çok önemli. En fazla isim kime yazılırsa onun dediği olacak ve o takıma gelecek ya da gidecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada 105. bölümü iki kere 105. bölüm yapmışız. Affola. Bunu 107. bölüm olarak artık yayınlıyoruz. Nerede 106 diye bakmayın. İki tane 105. bölüm yayınlamışız. Kusurumuza bakmayın. İyi ki varsınız. Like'ınızı da attıysanız videoyu tamamlayabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.